Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dolar Safas'tan devam ediyoruz. Evet, bayağı bölüm gittik. Evet, bu taraftan değil. yerden gidelim. Bizi Tommy'e çıkarır. Hadi. Peki. Nasıl yani? Sen ve Tommy. Beraber değilsiniz. Benim bir şeyler yaşanmış. Ufak bir anlaşmazlık yaşadık. Ha, ha şöyle ya. Ne oldu peki? Tommy ile dünya görüşümüz farklıydı. Peki ateş böceklerine bu yüzden mi katıldın? <laughs> evet arkadaşın Marlin umut vaat etti. Bu onu bir süre oyaladı ama Tommy işte. Sonunda ondan da vazgeçti. Ne oldu? Son görüştüğümüzde yani. Hatırladığım kadarıyla dedi ki bir daha aptal suratını görmek istemiyorum. Aa, Ama yardım edecek değil mi? Ya gidince göreceğiz bakalım. Yani et de, etse de Devam edelim. Bu konuda geçtik evet. İşte bu bir hidroelektrik santrali. Şey hidro kim ki? Ee, bu bu şey suyun gücünü kullanıyor ve bunu elektriğe çeviriyor. Nasıl oluyor peki? Ne olduğunu biliyorum da nasılını bilmem. Karşıya tamam. karşıya nasıl geçeceğiz? <laughs> bakacağım Şimdi... biliyorum. Aptal palete çıkacağım. Hadi. Gelemiyorum. Diğer kol neresi ya? Şurası şuraya mı çıkacağım? Bir saatte buraya getirmeye getiriyorum. Çevir hadi. Geçerken dikkatli ol bak. Tamam. Mezara göre çok küçük. Ah, aptal robotu mezarına bırakmayı unuttum. Robotu ne Evet. Ne? Konuşalım istiyorum. Olmaz. Nedenmiş? Bu konuyu kaç sefer daha konuşacağız? Olanlar oldu. Elimize bakıyoruz. Ben sadece... Yeter ederim. Evet ben de çok açım. Tamam gördüğüm ilk sincabı hemen vuruyorum. Şuradan bir geçelim de yiyecek işine sonra bakarız. İyi açlıktan ölürsem sorumlusu sensin. Aa, geliyor muyuz? Evet başka yol yok. Santralden geçeceğiz. Sakın silahınıza davranmayın. Kıza söyle bıraksın. Hemen. Eli. Bayanın söylediğini yap. Tamam. Kayboldunuz galiba. Buranın dolu olduğunu bilmiyorduk. Yol üzerinden geçelim dedik. Nereye peki? Sıkıntı yok. Onları tanıyor musun? Tanıyorum. Benim lanet kardeşim. Tommy. Yok artık. Nasılsın kardeşim? İnanamıyorum. Evet. Özlemişim be. Ulan yaşlanmışsın. Hadi ya. Seni de göreceğiz. Bu Maria. Ona iyi davran. Buradaki işleri o yürütüyor. Yani hanımefendi. Vurmadığınız için sağ olun. Vurmak istemezdim. Sonuçta sen kayınço musun? Evet. Ee ne yapalım, böyle şeyler oluyor işte. Eli değil mi? Evet. Neden buradasınız? Aa, çok uzun bir hikaye. Hadi içeri geçelim. Olur. Aç mısın? Ölüyorum. Düşman değiller. Devamlı baskın yapıyor. Bir şey bakacağım Tamam devam. Birkaç gündür sakin gibi. Burada ne işin var? Seni Jackson'da bulurum sanıyordum. Santrali açmaya çalışıyoruz. Önceden çalışıyordu. Ama türbinlerden biri bozuldu. Elektriğimiz var Joe. Yani var. Umarım tekrar olacak. Yok artık. Atlarınız var. Bir sürü atımız var. Şey Tommy bir el atar mısın? Pardon hemen geliyorum. Ee, Sevin mi? Evet tabii kulaklarını okşayabilirsin. Daha önce bindin mi? Evet binmiştim. Sen ata mı bindin? Ee, Winston'ı. Bölgedeki bir asker öğretti. Ses vermişti. Eğer istersen gezintiye çıkabilirsiniz. Muhteşem olur ya. İşte oldu. Sağ ol Tommy. Bir şey değil. Tamam, tura devam edelim. Ha? Ee? Evet. Neden buradasın? Sabah dönmen gerekmiyor mu? Azur ve diğerlerinin dönmesini bekliyorum. Eh, boşver. Bizi merak etme. Sen ailenin yanına... Birkaç saati kaldı. Az daha bekle. Tamam ama kendini yorma. Efendim? Kontrol odasındayız, Biz santrali çalıştıracak. Gelip bakacak mısınız? Biz eliyle yemek yiyeceğiz. <laughs> Sıra bende zaten. Hadi yok. Ben de değilim. Sen Maria hiçbir bir şeyler yap. Hadi Eli. beni yalnız bırakalım. Tom iyi yolluyorum tamam mı? Gel. Türbini <laughs> altıncı kez olduk çalıştırmayı deniyorlar. Geleli bir hafta oldu ama hiçbir bitmedi. Aa, sana bir şey vermem lazım. Geçen sene Teksas'a gittim. Bizim eve. Eşyalarımızın çoğu çalınmış. Birkaç hariç. İşte. Biraz soğumuş ama hala güzel görünüyor. Evet, kızımız ölmeden önce. Gerek yok. Emin misin yani? Gerek yok dedim. Peki. Senin için saklayacağım. Tommy ben... Konuşmamız lazım. Baş baş. Tamam, olur. Önce bizimkilere bir bakayım. Hadi gel. bilmiyorum ama kasaba çok güzel. Aile sayımız 20 yaş. Maria ve babası sağ olsun. Kendi kendine yetecek şekilde inşa ettiler. Ekim ve hayvanlarımız var. Bak bu pek mümkün değil demiştik ya. İşte bunu yapıyorum. Korunma işini ne yapıyorsunuz? Yetişkinler sırayla nöbet tutuyor. Elektrik, bir bile vardı. Santral açıkken yani. Hala hastalıklı sorunu da var değil Tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Belki de vardır. <laughs> Resmen Marley'in gibisin. Ne haber kanka? Bizim bak değil. Tekçi köpeği sayılmaz. Yine de varlığı yetiyor. <laughs> Aferin benim oğluma. Bu iki arkadaş santrali tekrar çalıştıracak. Bu sefer olacak gibi. <laughs> e, i̇nanmıyor musun? Öyle bir şey demedim. Kolarına bahse girelim. Olur. Hatta iki olsun. Hazır sayın. Şunu abi. Sadece dış kısmını halletmek kaldı. Acelesi yok. Ne oluyor? Abi? Dikkat et. burada. Hazır mıyız? Dur biraz. Neredeyse hazırız. Tamam, işte oldu. Hazır mısın? Devam et. Çalıştır. Hadi bakalım. <gülüyor> <Oy>. <gülüyor> Hay, Başardık beyler. Devrikler beyler. Biri gidip Maria'ya güzel haberi versin. Ne diyorsun? Sağlam iş çıkmış. 2 milyon doların yandı. <laughs> Sorun değil Cevap. Hadi konuşalım. Sağlam ekip kurmuşsun. İyi insanlar. İkinci bir şans hak ediyorlar. Bence hepimiz hak ediyorlar. Aslında niye çıktın? Büyük bir macera yaşadım kardeşim. Mevzu kızla alakalı galiba. <laughs> Bütün mevzu kızla alakalı zaten. Evet. Dinliyorum. Kız bağışı. Neye bağışık? Bak Hadi ya. Dinle, gözümün önünde bir ton spora maruz kaldı. İnan bana. Ben de inanmıyordum ama kanıtlarım. Tamam. Dinliyorum. Peki neden burası? Ateş böceklerine götürecektim. Dedim ki Tommy tanıyor. <laughs> i̇şi sen bitir, ödemenin tamamını al. Yıllardır ateş böceği görmedim. Neredeler biliyorsun. Bak senden bir şey istemiyorum Tommy. Biraz yolu kalır sonra da yoluma bakarım. Bu işi yapacağımı nereden biliyorsun? Bu kendim için değil Tommy. Senin lanet davan için. Davam artık buradakiler. Şu an bahsettiğin şey sence basit bir iş mi? Hayret bir şey. O zaman Maria'ya söylersin kankalarına yaptırır. Onların da ailesi var. Tommy bana yardım et. Tecisat veririm. Tamam. Ama ben kız falan taşımıyorum. Borcunu böyle mi ödüyorsun he? Borç mu? Onca sene ikimize de baktım ben. Bakmak mı? Böyle mi diyoruz? Onca sene yaşadığım tek şey kabustu. Sayemde hayattasın be. Yapacak bir şey yok. Sana insanlığın ilacını getiriyorum. Sen de pısırıp kardeşimi oynuyorsun. Artık bastın da değiliz. Bir daha dokunursan sonuçlarına katlanırsın. Bu ses ne? Saldırı altındayız. Öldürmeyi unutmadın değil mi? Hayır. Siktir. Haydutlar. Vurdurun. Sakın binaya girmesinler. Sen. <laughs> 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 Görgüye gidelim. Oh my! Arslan binaya gidiyorlar. Çıkabilecek misin? Hayır. hayır. Bekle, geliyoruz. Orada. I it. Is. yaklaşmamız lazım. Arkandayım. Suyum, Joe. Bitir işlerini. Geliyorum. Orada. Adamı gördüm. Hadi. Tamamdır. Düşeceğim ağzına.

Oğlum ya, her taraftan geliyorlardı. Maria dedi ki, kaçalım hadi. Masaların oradan atladık ve bir anda pompalısı olan herif içeri dur, daldı. Dur dur, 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 dur. Bekle. E, i̇yi misin? Evet. Tamam be. Konuşmamız lazım. Hayatta olmaz. Söyle ona, başkasını bulsun. Bugün kaç adam kaybettik, haberin var mı? Hey, mevzu nedir? Yoksa benimle mi alakalı? Sonra konuşuruz. Laboratuvarı biliyor mu? Bunu sonra konuşuruz. Sonra. Evet. Tek bir hata. Tek bir hatanla ben de o kadınlar gibi dul kalabilirim. Bak buna mecburum. Sana ne diyebilirim ki? Maria. İşte başlıyoruz. Sen. Bak, bak eğer ona bir şey olursa sorumlu sensin. Sana minnettar. Biliyorum. Kızı ateş böceklerine götüreceğim. Endişelenme artık. En iyi yol bu. Belki böylesi daha iyi olacak. eliyle konuşmalıyım. Tekrar et, duyamadım. Joel! Ne ne oldu? Senin kız atlardan birini alıp ortadan kaybolmuş. Bu sektör nereye gitti? Gel gitmiş? hadi. Kızı buradan çıkarken gördüm. Sen içeri gir. Diğerlerine yardım gitmiş. edersin. Tamam. Dikkat <laughs> edin. Tamam, baktım bak, bak, bak. Evet.